5. Uluslararası Adana Lezzet Festivali'nde Coğrafya Lezzettir temasıyla gerçekleştirdiğimiz Türkiye'nin ilk atıksız lezzet festivaline hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklarımız, bugün bu sahne tabiri caizse yıkılacak, birbirinden kıymetli şeflerimiz olacak. Bu sahnede temamız sokak lezzetleri. Geçmişten günümüze, günümüzde unuttuğumuz tüm lezzetleri farklı yorumlarıyla şeflerimiz bizlere anlatacak. Onlardan bugün çok şey öğreneceğiz. Ve bu konuda ilk şefimiz, hepiniz aslında yakından tanıyorsunuz. Hepimiz çok severek takip ediyoruz. Alkışlarınız Hazer Amani için hoş geldiniz şefim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Şimdi oldu. <laughs>
Nasılsınız?
Çok iyi. İşte Adana'ya geldiğimizde hep iyi oluyoruz zaten.
Vallahi biz sizi Adana'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Vallahi ben de gayet keyif alıyorum her seferinde Adana'ya gelmekten. Tek problem sadece buraya gelip kilo almak. Çünkü sürekli yemek yiyoruz.
Hepimizin derdi o. Kesinlikle öyle. Biz burada yaşıyoruz ama hepimiz aynı.
<laughs> Ya Adana'da en sevdiğim şeylerden biri yemek masasında yemek yerken bundan sonra nereye gidip yemek yesek diye konuşuyorsun ve yapıyorsun da işin komik tarafı. Yani akşam artık tıka basa dört tane mekana gitmişsin, yemek yemişsin. Oradan çıkıyorsun, hadi hangi börekçiye gideceğiz falan konuşuluyor ve onu da yiyoruz. Ondan sonra tabii kilo alıp İstanbul'a geri dönüyoruz.
Siz İstanbul'a dönüyorsunuz. Bizim burada hayat devam ediyor ve biz ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Evet, evet, bir de o var, bir de o var. Ama sürekli böyle yenmez herhalde. Biz böyle gelip şımarıyoruz bir, ondan sonra yiyebildiğimiz her şeyi yiyoruz, tabii güzel olanları. Ondan sonra da dönüyoruz.
Vallahi seyircilerimize soralım. Yiyor muyuz, yemiyor muyuz? Yiyoruz değil mi? Evet, maalesef işte coğrafya kaderdir, coğrafya lezzettir. Adana'da yiyoruz. Bugün de
Bugün de sokak lezzetlerini işte bir şef dokunuşuyla yapalım dedik. Benim zaten biliyorsunuz sokak lezzetleri üzerine bir dükkanım var. Üç tane dükkanım var daha doğrusu. Ben de dedim ki sokak lezzeti deyince bir ara hatta benim dükkanlarda da satıyordum. Adana'da en böyle ilk aklıma gelen sokak lezzeti şırdan. Şırdanı biraz farklı yorumlayalım dedim ondan sonra. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Ama nasıl daha lezzetli olabilir acaba diye üç farklı şırdan yaptık aslına bakarsanız. Bunlardan birinde kuzu eti, kuzu kaburga, iç bakla, pirinç ve birazcık da pastırma kullandım.
Bir tanesinde sakatat, yani işte billur, koç yumurtası, dalak, kuzu yürek ve ciğer kullandım. Birazcık bulgurla beraber. En sonuncusunda da kuzu kıyma, pirinç, birazcık böyle dolma içi gibi oldu. Yani o yaptığımız sarmalar falan vardır ya, onun içi gibi oldu. Ve onlar normal işte şırdanlara dolduruldu. Dün yaptık bunu çünkü en az bir 2 saat pişmesi gerekiyor şırdanın. Dün iç malzemelerini hazırladık. Şırdanları işte attık tencerede, et suyuyla güzelce pişirdik. Sakatatlı olanı kırkatla yaptım. Şunlar görmüş olduğunuz. Ve diğer versiyonları da normal şırdanın içerisinde. Şimdi onlarla beraber bunun yanında bence olmazsa olmazlarından bir şey. İşte kimyon ve pul biber atıyoruz ya. Ve turşu da çok yakışıyor. Şimdi iki çeşit farklı soğan turşusu yapacağım burada. O soğan turşularıyla beraber yaptığımız kırkatı ve şırdanları da tereyağında biraz çevireceğim. Çünkü onun dışının böyle güzel çıtır olmasını istiyorum biraz. Sonra da keyifli bir tabak yapacağız. Kaldı sonuncusu. Bu da farklı bir şırdan. Bunda da pastırma, bakla ve pirinç var. Birazcık aslında bu sarma içi yaparlar Tokat'ta. Birazcık ondan esinlendim burada. Çok beğendiğim bir sarmadır. Onu neden şırdana doldurmayalım dedim. İki şey yapılabilir burada. Ya üstüne bir tane sos yaparsınız. Ki bence gerek yok sosa. Çünkü bunun en güzel sosu aslında birazcık kimyon, biraz da pul biber. Ama ben limon da çok yakıştırıyorum şırdana. Bilmiyorum herkes kullanıyor mu? Evet, gelelim turşularımıza. Bu ürünümüz de son. Ha şeyi diyordum, İskoçların haggis diye bir yemekleri var. Birazcık ondan esinlendim. Onlar da bu dananın midesini aynı şekilde kesip içini çeşitli baharatlarla dolduruyorlar. Bakın bu şöyle bir şey oldu. Bu sakatatlı olan. İçerisinde billur, ciğer, kuzu yürek var bunun. Bulgur ve birazcık da pirinç. Görüntüsünden dolayı hep burun kıvırıyorlar. Ama bu şekilde olursa o lezzet ve içindeki zaten yöresel oldukça fazla kullanılan malzemelerle güzel bir şey olacaktır. Bir de tadına bakalım.
Yeliz abla. Yeliz abla. Hangi? Tamam. Ben sizden onay bekliyorum. Çıkmak istemiyorum rastgele.
Valla bence deneyin.
Galiba bitti.
Şırdana değişik bir boyut getirmişiz.
Evet, benden bu kadar. Ben şimdi bu şırdanları dilimleyeyim. Ondan sonra arkadaşlarımız arada dolaştırsınlar soğan turşusuyla beraber. Bir tane isterseniz büyük gastronom gibi bir şey getirin bana. Onun içerisine koyalım. Siz isteyenler olursa şuraya götürüp tattırırsınız.
Vallahi elinize kolunuza sağlık. Gerçekten bugün de farklı bir şey öğrendik sizden. Çok teşekkür ederiz. Farklı bir bakış açısıyla, farklı dokunuşlarla çok güzel bir lezzet tabağı hazırladınız.
Ha. Turplarımı unutmuşum.
Muhteşem de gözüküyor.
Evet, o zaman bunları dilimleyip sizlere şöyle bir parça tattıracağız hepsinden. Teşekkür ederim. İzlediniz beni. Ben de Adana'nın en sevdiğim sokak lezzetlerinden birine birkaç yorum kattım. Bu yorumların olması gerekiyor gastronominin ilerleyebilmesi için. Yani şırdan zaten hepimiz çok seviyoruz ama nasıl bunu insanlara daha farklı bir şekilde tanıtırız ve nasıl sevdiririz diye düşünüp biraz da farklı yorumlar arada yapmak gerekiyor. O yüzden beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz de 5.
Görüşürüz.
Uluslararası Adana Lezzet Festivali'ne katılan Hazer Amani'ye çok çok teşekkür ediyoruz.
Şunları güzelce dilimleyin.
Alkışlar Hazene şefimiz için.
Ondan sonra birazcık soğan turşusundan koyun, birazcık bir şey koyun. Gastronomi küvette şöyle bir gezdirin onu. Tamam.